20 yıl yeseydim. Müebbet yeseydim de sizi şu herifin ayağının altına. Kimse kimsenin ayağının altında değil Ol. Biz buraya güya çalışmaya gelmiştik. Şimdi sahiden çalışacağız. Ne var bunda? Ayıp mı? Bize ekmeğimizi, suyumuzu verecekler. Başımızın üstünde de bu çatı. Borcumuzu ödeyene kadar bir kuruş almadan parasız çalışacağız. Sonra onlar sabit selamet. Anne, Bak o herifin yalancı kızı. Yalancının mumunun da bir ömrü var ol. Borcumuz borç. Ama borcumuzu ödeyeceğiz diye yalana tuzağa boyun eğecek değiliz. Niye yalan söylemiş? Babası parasına güvenip bizi nasıl muhtaç etmiş? Bunların hepsini bir bir ortaya çıkaracağız. Tek tek hesabını soracağız biz eninde sonunda seni aklayacağız oğlum. Ama kabahatin yalansa da borcumuz gerçek Civan. Biz buraya o terbiyesiz adama borçlu kalmamak için geldik. Bunu sen de hiçbiriniz de aklınızdan çıkarmayacaksınız. Ne? Sen yani o ara buradaki hasarı biliyor musun? Öyle bizim maaşlarla falan ödenecek bir şey değil yani. Ödemeye kalkarsak o, o... Nasıl ödenecekse ödenecek. Bak oğlum, sen bugün benim ömrümden ömür götürdün. Eğer bir daha yaparsan, bir daha anneni ezip de böyle bir delilik yapmaya kalk. Anne, bıraktım. Civan'ım, sen de benimle dişini sıkacaksın. Sabır çekeceksin bir daha kahretmeyeceksin beni. Söz bak. ver bana. Anne. Bak ben o herife de, onun şımarık kızına da daha fazla... Söz ver.